Yargıda teknolojinin daha etkin kullanılması kapsamında Adalet Bakanlığı yeni bir uygulamayı devreye sokuyor. Yeni sistemle avukatlar artık video konferans yöntemiyle duruşmaya katılabilecekler. Duruşmanın ilk testi Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ve Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun da katıldığı temsili bir duruşmada yapıldı.
Yargının kurucu unsurlarında olan savunmanın güçlü olması, adaletin güçlü olması demek hepimizin malumu. Savunma mesleğinin güçlenmesi için yapmış olduğunuz çalışmalar nedeniyle şahsınıza ve Adalet Bakanlığımıza da saygılarımı, teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum.
Temsili duruşmaya Çorum Barosu Başkanı Avukat Kenan Yaşar da katıldı.
Ben de celse programı üzerinden telefon ile bu duruşmaya katılıyorum. Çorum Barosu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ile görüşen Kenan Yaşar, pandemi süreci nedeniyle duruşmanın öneminin bir kez daha anlaşıldığını belirtti.
Duruşma da gerçekten çok büyük katkı sağlayacak. Az önce bakanımız da beyanda bulundu. İşte Gaziantep'te bir duruşmamız oluyor bazen, gidiyoruz hakim izinde ya da dosyaya bilirkişi raporu sunulmamış, çekip geri gelmek zorunda kalıyoruz. Bu aslında ekonomik anlamda zaman açısından da yine bir kayıp, ekonomik açıdan da büyük bir kayıp. Meslektaşlarımız dilerlerse dosyadaki duruma göre yine bu e-duruşmanın tam olarak uygulamaya geçtiği andan itibaren bulundukları illerden, bürolarından, evlerinden yine duruşmaya bağlanabilecekler. Bu sayede mesleklerini daha rahat icra edebilecekler. Çok belki rutin olarak burada bu konuyu gözlemliyoruz ama gerçekten tarihi bir an. Ben geldiğiniz için başta Başsavcım, Adalet Komisyon Başkanımız, Yönetim Kurulu arkadaşlarım, meslektaşlarım ve basın mensuplarına teşekkür ediyorum.